Şanlıurfa'da eğitim, öğretim hizmetlerinin huzur ve güven ortamında sürdürülebilmesine yönelik uygulanan planlar ve alınacak tedbirlerin değerlendirme toplantısında konuşan Vali Abdullah Erin, alınan tedbirler, yapılan yatırımlar ve tüm çabalardaki asıl amacın çocukların başarı seviyesini yükseltmek olduğunu söyledi.
Okullarda geçilecek yeni dönem için Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin'in başkanlığında gerçekleşen toplantıda önümüzdeki dönem için planlanan tedbirler değerlendirildi.
Sürdürülebilmesine dair yapılacak planlamalar ve alınabilecek önlemlere dair gerçekleştirdiğimiz değerlendirme toplantısında ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın
Toplantıya Vali Yardımcısı Yasin Akgül, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Metin Düz, İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, Kaymakamlar, İlçe Milli Eğitim katıldı.
Mustafa Burak Güney, Eyyubiye Anadolu Lisesi Okul Müdürü arz ederim. Kıymetli paydaşlar çeşitli sorunları.
İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt'un 2021-2022 eğitim öğretim yılının ilk döneminde alınan güvenlik, sağlık, servis araçlarına yönelik denetimler hakkında bilgi verdiği toplantıda konuşan Vali Abdullah Erin, 7 Şubat 2022 Pazartesi günü başlayacak olan eğitim öğretim yılı ikinci döneminin tüm öğrencilere hayırlı olmasını diledi.
Olarak benim her gün eğitimle uğraşma şansım yok. Her gün keşke zamanım olsa. Her gün okul okul çocuklarımızın başarısını takip edebilsem, oradaki şartların iyileştirilmesine bütün zamanımı ayırabilsem. Ama bu mümkün değil. Aynı şekilde kaymakamlarımızın, sağlık teşkilatının, gençliğin, emniyetimizin, jandarmanın yani yapabilecekleri sınırlı. Biz üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Her zaman söyledim. Her zaman. Ama bu sorumluluğun büyük, büyük, büyük bölümü sizin omuzlarınızda. Fiziki altyapıyı